Sağlam demirdi abi, yapacak bir şey yok.
Aynen. Tasması hakikaten dediği gibi sağlam demirdi.
Banlansa ne oluyor ki 2 dakika sonra veda
Banlansa açacak adam, banını tekrar açacak. Kaç defa banlanan insanlar oğlum bunlar.
Cihan dön de şu köpekleri besleyelim artık ya.
Tekrar diyorum, bunlar ban yiyip ban açtıran insanlar oğlum yani. Yani bu kadar da yüzsüz insanlar anasını satayım.
Oğlum en son gördük şeyde işte adamı sebepsiz yere banlattılar ya turnuvada.
Ver abi, hazır ver. Gireceğim sen. Öyle. Ben diyorum abi ya, var ya sağlam bir turnuva yapılsın globalde. Bak globalde alayına safe attırırız bak.
Abi bilgisayarlar bundan olmayacak ama bak.
Alayına safe attırırız.
Orada ne? Türkler tarafından.
Alayına seyf attırırız bak. Alayına seyf attırırız.
Orada ne?
Kanka adam gözükmüyor.
Bayıldı mı? Şurada abi. Ağacın orada.
Taş taş.
İnce gösteriyor. Lan bomba atıyor.
Sis mi?
Şuraya doğru geliyor.
Bayıldı o. Ama orada bir bug var bu arada. O yukarı doğru çıkacak. Çıkabilir mi?
Şeytan diyor açıl şuradan da yok gerek yok ya.
Eksilmeyin ya.
Ben şöyle arkalara da bakıyorum da abi. Gelen adam var mı diye.
Taşın oradan atıyor.
Görünmüyor. Aşağısı hareketlendi yine. Aşağıyı bir alsak mı?
Araç şurası.
Aşağı derken?
Şurada birileri var kanki.
Geliyor. Bak şurada.
Bak koşuyor abi. Body yedi.
Memo nerede? Ha, Memo gelsene kanka. Şu aşağıyı bir... Aa, almayalım değil mi?
Alandayız.
Tamam al al.
Kanka gerek yok, alanın ortası burası.
Ha, okey tamam. Beyler şuraya dikkat. Furkan sen bekleyebilir misin orada? Kardeşim.
Olur abi.
Memo ile birlikte şöyle. O kanka şurası nasıl?
Orası da güzel, burası daha güzel ama.
Nereye alayım Ersin abi ben tam olarak?
Furkan orayı alsana sen.
Tamam.
Var ya orası tam oynanacak alan yer.
Ama adam gelirse Furkan hiçbir şekilde ses çıkarmıyorsun, tamam mı?
Bize info ver, biz çökelim oraya direkt.
Aynen, biz direkt tepene çıkacağız.
Yatacağım abi. Tamam. Tamam.
Altta biri vardı Ersin abi.
Gelir mi o yavaştan?
Gelebilir abi.
Oo sise bak. Çok farklı bir yerdeymiş. Yapma be. AVM mermilerini boş harcadım ya. Şuradan herhalde çıkacak bir yerden ya. O tarafa doğru istemiş. Nereye gittin ya? Ne alaka?
Önümde adam yatıyor abi.
Yatıyor mu?
Bu direkt öldü abi.
Tamam.
Aynen bu yatmış abi buraya. Yılan.
Oh! Kim vurdu? Evden vurdular.
Sana mı attı abi?
Aynen aşağıdan bir yerden geldi. Çocuklar ne yaptı? Herhalde orada bir yerdesin.
Araç geldi, araç geldi, araç geldi.
Memo bakmanız lazım.
Nerede info?
Canım yok, bakmanız lazım. Furkan'ın yanında bir yerde.
Furkan beklese.
Ha, çok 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 koş koş.
Şurada, şurada, şurada. Şurada abi, şurada.
F2.
Araç burada. F2 attığım yerde.
Ha, adamlara mı gitti?
Tamam oğlum öyle desene.
Evet 4 kişi geldi, 4 kişi.
Oo, rampada bekliyorlar. Rampada bekliyorlar o zaman.
Gözüküyor.
Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim.
Çıkarlar mı oraya doğru? Abi sayıya bak ya. Bu tepelikte geçecek ya bütün oyun.
Şu an birbirlerine girdiler. Tam zaman aslında biliyor musun?
Ha, şuradan bir göremez miyiz?
Yaklaşalım mı?
Bir baygın daha var.
Aynen yaklaşalım.
Çok iyisin.
Tamam. Bu ne? Sis mi? Ha, gerek yoktu.
Sis abi.
Gerek yok beyler. Gerek yok ya. Trickshot. Öldü. Bitti bitti. Ha tamam, şimdi bitti. Hayır diğer ekipler diğer.
Nereye verdi ağzına yanayım ya.
Tepeye verdi kanka. Kanka soldan mı gidelim? Soldan gidelim. En soldan geçip tepeye oynamamız lazım hacı.
Ne biçim alan
Başka alan açık.
Oğlum alanı ne saçma yerlere verip duruyor.
Oğlum daha 5 takım var. 5 takım var hacı. Yani yapacak hiçbir şey yok bu alanda.
Ne saçma yerlere verip duruyor lan alanı.
sağdan.
Yani sen nereye oynayabilirsin ki yani burada hacı? Şu tepenin eğimine falan oynarız yani.
Gel gel.
Başka türlü oynayamayız.
O zaman böyle buraya gidelim kanka.
Ha?
Öyle gidelim.
Hadi gel de gidelim hadi.
Aynen. Mavi noktaya nasıl ulaşırız sana kalmış ya.
Arabayı
Kanka bence şu alanın en darından al hani şöyle şöyle.
Oraya bir yere ulaşmamız lazım. Tabii canım kenardan geçecek zaten. İkile giremeyiz ki.
Vay be. Çıkabilir
Yani alanla beraber git.
Geçeriz geçeriz. Çek çek.
Boost'u fullleyin de.
Ben çıkarım kanka.
Boost'u fullleyin.
Buradan soldan gideceğim ya. Oğlum yani.
Aynen aynen. En soldan en soldan. Bunun başka yolu yok kanka ya. Başka türlü giremezsin.
Önümüzde birini görürsek böyle içinden geçip gitmeyeyim.
Bu arada şöyle yapma kanka.
Direkt bak.
Vur da hani arada kalabiliriz ama. Dursak mı durmasak mı?
Oğlum durman lazım birini gördüğün zaman. Durmazsan arada kalırsın asıl. Temizliğe temizliğe gitmen lazım. Başka çare var mı?
Kanka alanın en dibinden oyna.
En genişten al aynen.
Aynen öyle.
Çok kastı. Dikkat et.
Direkt tepeye oynuyorum diyor.
Tepede ya.
Tepe
Direkt tepeye.
Tepede bence.
dolu bence.
Tepede arabam var.
Oynamak zorundayız.
Bence dolu burası. Burası dolu.
Oynamak zorundayız.
Aa burada dolu.
Geri geri gir.
Bu eğimde kal istersen.
Sola bak.
Eğimde kal.
Sol dolu, sağ dolu, sağa açı verme.
O sağa dolu. Sağa dolu.
Ev sıkıntılı oğlum. Eve girersen vururlar asıl. Evde biri yok.
Eve girme, eve girme, eve girme. Ulan arkada açık.
Hatta adamı gördün.
Hep açık kanka. Her yer açık.
Şurada.
Taşta mı?
Evet.
Ki oraya gitme. Oraya görünüyor. Adam bakıyor.
Taşta.
Oğlum yani bir saniye geçti aradan.
Bana gel.
Şu
Sen mi attın sisi?
Ben attım ben.
Kanka önümüze her yerini sislemeniz lazım. Adamlar oynayacak buraya bak. Soldan oynayacak.
Lan!
Kanka sola açılmış bu ya.
Dedim ya
Bu tarafa
Orta Doğu
çok arada kaldım.
gel, gitme oraya.
Balkanlarının en çılgın yayıncıları Şerbetli
Ananı avradın, nereden vurdu lan?
Ha, seni de arkadan vurdu.
Oyunlar bu arada güçlerim gelmiş.
Oğlum kim alıyor anasını satayım?
Ya oğlum arada kaldık ya.
Hayalet güneş gözlüklü gülümseme hayalet güneş gözlüklü gülümseme hayalet.
Hayvan gibi arada kaldık. Gel gel. Cü. Adam geldi.
Bir saniye adam geldi.
Göremiyorum ki adamı ben. Çok arada kaldık ya.
Oğlum adamlar aldı ya.
Alper bir şey diyeyim mi? İçeriye girmemiz lazımdı bizim ya.
Çok kötü arada kaldık ya.
İçeriye girmemiz lazımdı.
He?
İçeriye girmemiz lazımdı.
Çok kötü arada kaldık ya.
Orada kanka kaldık ya, tam arkamız açık dedim. Soldan Gio düştü direkt ha.
Aynen aynen.
Ya oğlum
Vay anasını.
Bir de iyice, iyice sola açılmış biri
oradan
Koruyamadım orada.
de ha.
ya da arabayla devam etmek lazım.
Koruyamadım ki abi ben Gio. Ben seni kaldırabildim mi Gio orada?
Kaldıramadı.
Ne kanka dönüyorum bomba salladılar.
Ben kaldıramadım. Ben Alper'e geçtim orada.
Bomba salladılar.
Kaldıramadı.
Anasını ya. Vay anasını lan. Lan eve girsek mi girmesek mi de kalınca kaldık biliyor musun?
Çok
Çok kötü yerde
Ya
aynen.
kaldık ya.
Çok kötü yerde kaldık ya.
alan illa çıkaracak bir yerlere sürecek.
Aynen. Yani yapacak bir şey yok ki orada yani bu kadar olur.
Hayır bak hem önümüzde vardı hem sağdan geldiler sıkıştırdılar hem soldan sıkıştırdılar.
Aynen. Sol iyi açı aldı kanka ya. O No 1 mi neyse o takım vardı ya, iyi açı aldı onlar.
Aynen. No bir hafız mıdır nedir?
Onlar iyi oynadılar ya.
Onlar zaten
Yanlış durma değil ki orada yapacak bir şey yok yani. Şöyle düşünün bak. Herkes bir yer almış orada. Sen o yere zaten giriyorsun. Yani adam o yeri vermek istemez ki, tabii sıkacak.
aynen.
Mecbur sıkacak o adam bize.
Aynen öyle. Neyse geliyorum ben.
O soldaki takım biz çok. Yani iki kişiyi o aldı direkt zaten. Ben orada Alper'i mi kaldırayım, bombadan mı kaçayım derken aynen kaldı ya, çok kötü kaldı. Ya da direkt biraz daha kenardan girip o No 1 denen takımı aslında almamız lazımdı bak. Hani bir ihtimal alabilir tabii, bilmiyoruz yerini. Oradan alabilirdik onları.